Herkese merhaba arkadaşlar. Hadımköy'deyiz. Arnavutköy Hadımköy Mahallesi. Hünkâr Sokak'tayız. 442 ada 8 parsel üzerindeyiz. 514 metrekare imarlı ifrazlı yerimiz hemen şu ağaçların bitişiğinden şuradaki çevrili direklere kadar olan yerimiz Hünkâr Sokağı cephedir. Hemen bitişiğinde inşaat başlamış, yapılıyor. Karşıda da refah konutları ve birçok siteler yapılmakta. Hemen sağa doğru baktığımızda da birçok yerde konutlar yapılmakta. Hızla gelişen bir mahalle. Arnavutköy Hadımköy Mahallesi. 514 metrekare imarlı ifrazlı arsamız bugün itibariyle uygun fiyattan satışa sunulmuştur. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun.